Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza kimyasal hesaplamalar kısmında safsızlık problemleri ile devam ediyoruz. Gençler, safsızlık problemleri de öğrenciler tarafından karıştırılan bir problem tipi. İnşallah arkadaşlar burada vereceğim taktiklerle çok rahat bu konuyu da halletmiş olacaksınız. Konularımızı nereden işliyoruz? Video ders notlarımızdan, video ders notlarımızı İşler Kitap Evlerinde bulabilirsiniz gençler. Şimdi gelelim safsızlık problemlerine. Tabii burada safsızlık problemlerine girmeden önce hemen arkadaşlar ben size bu safsızlık problemlerinin temeliyle ilgili ailenizden, kendinizden bir örnek vereyim arkadaşlar. Bakın şimdi anneniz sizle birlikte bir pazara gittiniz. Arkadaşlar bir çuval pirinç aldınız. Bir çuval pirinç ne olsun? 10 kilogramlık bir pirinç aldınız. Sonra eve geldiniz. O bir çuval pirinci anneniz şöyle bir ayıkladı, içine baktı. İçinden 1 kilogram taş çıktı. Ya anneniz yemek yapmak için kullanabileceği arkadaşlar, yemek yapmak için kullanabileceği pirinç ne kadardır? Ya da o pirinçten kaç kilogramlık yemek yapabilir? 9 kilogramlık yemek yapabilir. Yani bu taşı yemeğe katar mı? Katmaz. Bunun temiz olan kısmını yemeğe katar. Yani temiz olan, saf olan kısım nedir? 9 kilogramdır. Oradaki taş kir olan kısım da 1 kilogramdır. Şimdi bunda saflık yüzdesi, safsızlık yüzdesi diye soruyorlar. Mesela saflık yüzdesini sorsalar tepkimeye giren, yani benim orada yemek olarak kullanabileceğim ne kadar? 9 kilogram. Başlangıçtaki toplam ne kadar? 10 kilogram çarpı 100 yaparsınız. %90'lık buradan gelir. Bu şekildedir saflık yüzdesi. Safsızlık nedir? %90'ı safsa safsızlık olarak da ne yapacaktır? %10 çıkacaktır. Bakın tepkimeye giren kısım neymiş? Saf olan kısım, temiz olan kısım. Burayı hiç unutmayacaksınız. Tepkimeye giren kısım saf, temiz kısımdır. Evet gençler bakın. Saf olmayan maddelerin saf olan kısımları tepkimeye girer. Söylediklerimizi burada da bir bakalım. Oluşan maddelerden tepkimeye giren madde miktarı bulunur. Tepkimeye giren madde miktarının başlangıç madde miktarına oranını yüzde çarpımı bize saflık yüzdesini verir. Bak tepkimeye giren miktar bölü toplam miktar çarpı 100 bize saflık yüzdesini veriyor. Hemen bunu örnekler üzerinde görelim. Saf olmayan 200 gram CaCO3 örneği CaCO3, CaO, CO2 tepkimesine göre tam verimle ayrıştığında normal koşullarda 5.6 litre hacim kaplayan karbondioksit gazı oluşuyor. Kalsiyum karbonatın saflık yüzdesinin kaçtır? Onu soruyor bize. Gençler bak zaten tepkimeye giren bir kısmı vermiş bize bak 5.6. Buradan 5.6 gramı sen hemen 22.4'ü bölersin. 0.25 mol çıkar. CO2 0.25 mol oluştuysa o zaman katsayıya bak 1. Katsayı kaç? 1. Bunun katsayısı kaç? 1. O zaman 0.25 ise kalsiyum karbonat harcanan ne kadar, tepkimeye giren 0.25 mol. İsterseniz şöyle yapalım.
Yani gram üzerinden gidelim. CaCO3'ün ben MA'sını biliyorum. Hesap ederseniz nedir? 100. Şimdi 0,25 mol ile 100'ü çarparsanız yani 1 mol 100 gramsa 0,25 ne kadardır? X. Buradan ne gelir? 25 gram gelecektir. Şimdi bak, başlangıçta saf olmayan, içinde taş, toprak, kir içeren ne kadar? 200 gram. Yani 200'ün kaçı saf? Tepkimeye giren saftır, unutmayın bak. Şu tepkimeye giren 0,25 mol var ya, saf kısımdır. Bunu oraya not alın. Saf kısım 25 gram. 200'ün 25 safsa 100'ün x'i saftır dersin. Bu şekilde ne gelecektir arkadaşlar? %12,5 gelecektir. Bak bu şekilde bir soru. Gelelim örnek soru 3'e. Yine safsızlık problemi olduğu için özellikle de buraya koymak istedim. Denklemine göre 5,4 gram alüminyum tamamen tepkimeye girmesi için %20'lik NaOH çözeltisinden kaç gram kullanılmalıdır diyor. Bak %20'lik NaOH yani 100 gram çözeltinin 20 gramı safmış. İşi burada bitireceğiz. 5,4 gram alüminyum. Önce ne yapacaksın? Mole çevireceksin. Çevirmek için N eşittir M bölü MA formülünü kullanıyorum. Buradan M 5,4 bölü 27 şuradan geldi. Ne gelir? 0,2 mol gelir. Evet, 0,2 mol. Yaz altına. AL'nin altına 0,2 mol yaz. Arkadaş bak, bu alüminyumu çözmek için, tepkimeye sokmak için kimi kullanıyorum? Sodyum hidroksiti. 1 molü 3 molle tepkimeye sokuyorsan 0,2'yi kaçla sokarsın tepkimeye? 0,6 mol. Özellikle kırmızı da yazayım görün diye. Bak 1'i 3'le tepkimeye sokuyorsan artık katsayıları kullanmayı biliyorsunuz. 0,2 0,6 molle. Yani elimizdeki saf temiz NaOH ne kadar olacak? 0,6 mol NaOH olacak. Hocam onun bir kütlesini bulalım. Bulalım. 1 mol kaç gram? Ben zaten hazır vermişim. 1 mol 40 gramsa 0,6 x yaparsın. Şöyle ne yapar? 6 kere 4 24 gram çıkacak. Bak 24 gram çık. Şimdi 24 gram saf lazım. Yani tepkimeye giren 24 gram saf. Dikkat edin, %20'lik NaOH. Yani 100 gram çözeltinin 20 gramı saf. Yani arkadaşlar şöyle bir orantı kurabiliriz. 20 gram saf NaOH için benim ne kadarlık çözelti almam lazım? 100 gram çözelti almam lazım. 20 gram saf için 100 gram çözelti alman gerekiyorsa arkadaşlar 24 gram saf için x gram çözelti alman gerekiyor. Bu da ne yapar? 120 gram yapacaktır. Bu şekilde yapıyoruz. Bakın güzel bir soru. Evet, gelelim örnek 3'e. %25 saflıkta 112 gram CaO katısının tamamının denklemine göre tepkimeye girmesi için normal koşullarda kaç litre HBr gazı gerekir demiş. Ya arkadaş %25 112 gram ne yapacaksın? 112 çarpı 25 bölü 100 yapıp arkadaşlar buradan saf kalsiyum oksiti bulmam lazım. Hocam niye saf kalsiyum oksiti buluyoruz? Çünkü saf olan kısım tepkimeye girecek. Evet, bu da ne yapar? 112 bölü 4 yapacaktır arkadaşlar. 112'yi 4'e böldüğümüzde ne gelecektir? 28 gram gelecektir. Bak neymiş saf olan kısım? 28 gram saf lazım. Ben şu 28 gram saf olan CaO'yu 1 mole çevireyim. Ne yapacağım? 28 bölü Ca10 eması 40 artı 10 56. 28 bölü 56 ne yapar? 0,5 mol yapar. Kardeşim bak ne yapıyorum? Şu 0,5 molü şuraya yazıyorum. Ne demiştim size daha önce? Bulduğun değeri o maddenin altına yazacaksın. CaO'nun altına. Çünkü CaO'nun kalsiyum oksitin biz mol değerini bulduk 0,5 mol. HBr ne kadar? 1'den 2 ise 0,5'e ne olur? Oraya bir soru işareti koymayayım da direkt kırmızı da yapayım. Bak 1'den 2 ise 0,5'ten 1 mol HBr lazım. Normal koşullarda kaç litredir? 1 mol HBr normal koşullarda 22,4 litredir. Cevabımız da bu şekilde gelmiş oluyor. Örnek soru 4'e gelirsek örnek soru 4 de güzel. Hem saflıkta hem de verimin birleştirilmiş hali. Evet, NaHCO3 sodyum bikarbonat ayrılmış sodyum karbonat, karbondioksit ve suya dönüşmüş. Denklemine göre %50 saflıktaki 336 gram NaHCO3 katısı %40 verimle ayrıştığında toplam kaç mol gaz oluşur? Çok güzel bir soru. Şimdi önce ne yapacağız arkadaşlar? Şu 336 gramın %50 safmış ya. Saf olan kısım tepkimeye girecek. O zaman sen ne yapacaksın? 336 gram çarpı 50 bölü 100'den 168 gram saf NaHCO3 bulacaksın. Bak saf sodyum bikarbonatı bulduk. Şimdi bunun da ne diyor? Bak %40 verimle diyor. Ya bu 168 gram saf NaHCO3 acaba kaç mol? Onu bulabilir miyim? Buluruz. Şu NaHCO3'ün sodyum bikarbonatın emasını hesap ederseniz daha önceki sorularda yapmıştık. 84 çıkmıştı. Hemen N eşittir M bölü MA'dan 168'i 84'e böldüm. Kaç gelir? 2 mol gelir. Bak ne oldu? 2 mol geldi. Elimizde saf 2 mol var. Fakat bu 2 molün hepsi tepkimeye girmemiş. %40 verimle ayrıştığında diyor. Yani bu 2'nin de ne yapacaksın? Verim açısından %40'ını alacaksın. 4 kere 2 8 bölü 10'dan 0,8 mol. Bak bu tepkimeye kaç mol giriyormuş? 0,8 mol giriyormuş. Toplam kaç mol gaz oluşur diye soruyor. Gençler dikkat edin, şu 2'den 1 oluşuyor. Bu 2'den yine 1 oluşuyor. Bize buradaki gazı soruyor. Şimdi bak bunun ikisinden 1 oluşuyorsa 0,8'den burada 0,4 oluşur. Yine 2'den 1 oluşuyorsa 0,8'den 0,4 oluşuyor. İkisini topla 0,4 0,4 daha 0,8 mol gaz yapar. Cevap D olacak. Şöyle de yapabilirsiniz. Hocam ben 2 molünü parçaladığım zaman zaten 2 mol gaz oluşuyor. 0,8 molü parçaladığım zaman 0,8 molde gaz oluşuyor diyebilirsiniz. Böyle güzel bir soru. Evet gençler, örnek soru 5 ve son sorumuza gelelim. 2 mol alüminyum 6 HCl 2 AlCl3 3H2 tepkimesine göre 0,6 mol H2 gazı elde etmek için %50 saflıktaki Al örneğinden kaç gram kullanılmalıdır? Bu soruda çok hoş bir soru. Yani sondan başa doğru gideceğiz. Bak ne istiyorum? Kırmızıyla yazalım daha güzel görünsün. Evet, şurası 0,6 mol istiyorum. %50 saflıktaki.
AL'ye gidiyorum bak şimdi. 3, 2. Bak 3'e 2 ise arkadaşlar 0,6'ya ne olacak? 0,4 mol olacak. Elimize ne lazım? 0,4 mol madde lazım. Evet, ne bulduk? 0,4 mol saf alüminyum bulduk. Bunu grama çevirmemiz lazım arkadaşlar. 1 mol alüminyum kaç gram? 27 gram. 0,4 mol ne yapar? İkisini çarparsak arkadaşlar iç dış çarpımı 0,4 çarpı 27, 4 ile çarpsak 108. 10,8 gram saf yapıyor arkadaşlar. Bak 10,8 gram saf. %50 saflıktaki diyor. Yani bakın 50 gram safı bulmak için 100 gram bana örnek lazım. 100 gram örnek alacaksın 50 gram safı bulabilmek için. 10,8 saf bulabilmek için x diyeceğiz. O da iki katı yapıyor. Ne yapar? 21,6 gram yapacaktır gençler. Evet. Gençler böylece safsızlık problemlerinde, saflık problemlerinde bitirmiş olduk. Kanala abone olmayı, destek olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı arkadaşlar unutmayalım. Arkadaşlarımıza tavsiye edelim. Gençler seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Gelecek derste atom kütlesi bulma problemleriyle devam edeceğiz. İyi günler, kolay gelsin.